Sevgili dostlar, bugün çok önemli bir konuyu açacağız. Konumuz glüten. Glutenle ilgili ne düşünüyorsunuz? Ben çok iyi şeyler düşünmüyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü ülkede elimizi kime çarpsak neredeyse herkeste bir glüten hassasiyeti var. Sanki bütün kiloların sorumlusu glutenmiş gibi yansıtılıyor. Günah keçisi glüten ilan edildi. Ve neredeyse herkes glutensiz yemeği sağlıklı bir beslenme olarak algılamaya başladı. Peki bu doğru mu? Acaba siz bunu yaparken bedeninize bir zarar veriyor musunuz? Her şeyi bir yana bırakın. Bedene verilen zararı bir kenara bırakın. Gerçek glüten hastalarına acaba bir zarar veriyor musunuz? Neler yapıyorsunuz? Hadi gelin bu videomuzda şu glüten dosyasını bir açalım. Enine boyuna bunu bir tartışalım. Gerçek hastalar için önerilerimiz olsun. Sizler için de ipuçları olsun. Daha sağlıklı bir yaşam için, daha bilimsel bir yaşam için yine bilgilerimizi sizlerle paylaşalım. Sizler için çok özenerek hazırladığımız YouTube'umuza üye olmayı ve bizlere yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Hadi bakalım şu glüten dosyasını birlikte bir açalım. Geçenlerde bir hastam geldi. 1,50 boylarında, yaklaşık 85 kilo civarındaydı. Çok büyük bir hayal kırıklığı okunuyordu gözlerinden. Dedi ki doktor hanım dedi, yıllardır böyle diyetler yapıyorum. En son gittiğim diyet merkezinde bana sizde glüten hassasiyeti var dediler dedi. Ve gerçekten benim kilolarımın nedeninin bu glüten olduğunu düşündük dedi. Bütün glutenli ürünleri kestim dedi. Ama buna rağmen yine de zayıflayamadım dedi. Tabii dedi bu glutenli ürünlere verdiğim paralar da ekstra ekstra cabası oldu bu işin dedi. Hem zayıflayamadım hem de glutensiz ürün alayım derken de bayağı bir para harcadığımı düşünüyorum. Benim kilolarımın nedeni bu glutensiz beslenme de değilmiş. Acaba ben neden kilo alıyorum? Bir de size danışmak için geldim dedi. Ve gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştı. Çünkü bu glutensiz beslenmeyi o kadar büyük manalar atfetmişti ki hastamız. Ve bu gluteni hayatından çıkardığı anda bir anda bütün kilolarının gideceğini düşünüyordu. Ve gerçekte yaşadığı şeyler hiç de böyle olmamıştı. Acaba bu durum sizin de başınıza geldi mi? Geçtiğimiz son 1-2 yılın içerisinde bir düşünün bakalım. Ben de üzülerek görüyorum ki neredeyse bütün gazetelerde, Instagram'larda, sosyal medyalarda her yerde glutensiz beslenelim, glutensiz tarifler yapalım, gluteni hayatımızdan atalım şeklinde çok fazla bilgi kirliliği var. Bu doğru mu değil mi? Kimleri nasıl etkiliyor? Gerçekten farkında olmamız gerekiyor.
Glüten aslında buğdayın içerisindeki bir tür protein. Yine bu arpada var, buğdayda var, tahıllı ürünlerde var. Şimdi bu buğdayın içerisindeki glüten dediğimiz, gliadin dediğimiz buna karşı bazı insanların vücudu antikor oluşturuyor. Ve bu oluşan antikorlar eğer glüten içeren yiyecekler yenilirse kişinin bağırsak sisteminde bazı alerjik reaksiyonlara neden oluyor. Bu genellikle otoimmün yani genetik geçişli hastalıklarla birlikte ortaya çıkabiliyor ve çocukluk yaştan itibaren görülebiliyor. Hani 100 binde 1-2 gibi aslında toplumda görülme sıklığı. Çocukluk yaşta başlayan glüten hassasiyeti ki biz bunlara çölyak hastalığı diyoruz, daha çok ishal ataklarıyla gidiyor. Çocuklarda da büyüme gelişme geriliği ortaya çıkıyor. Hatta bununla ilgili benim asistanken yaşadığım bir vaka vardır. Yaklaşık 17 yaşlarında abondan kanama, mide kanaması nedeniyle acile başvuran bir hastaydı. Acile indiğimizde ve ben hastayı gördüğümde çok şaşırmıştım. Hasta 17 yaşındaydı ama görünüşü 8-9 yaş gibiydi. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde büyüme gelişme geriliği olarak takip edilen bir hasta bu. Mide kanaması geçiriyor. Yapılan tahlillerde K vitamini eksikliği çıktı. K vitamini eksikliğinin nedeni de çölyak hastalığına bağlı aslında emilim kusurundan olduğu ortaya çıkmıştı. K vitamini vererek hastanın oradaki kanaması kontrol altına alabilmiştik bir noktada. Ama oradaki büyüme gelişme geriliği gerçekten çok beni etkilemişti o yıllarda. Gerçekten çölyak hastalığı çocukluk yaşlarda başladığı zaman tabii bir ucu bu kadar ileriye de gidebiliyor ama genelde gelişme geriliği, zayıf, sürekli ishal atakları olan çocuklar şeklinde ortaya çıkıyor. 40'lı 50 yaşlarda çölyak hastalığı olmadan glüten hassasiyeti olan bazı hastalarda da bazı problemler ortaya çıkabiliyor. Bunlarda da halsizlik, yorgunluk, şişkinlik, gaz gibi problemler olabiliyor. Tabii ki bu bulgular, bu şikayetler çok müphem. Yani birçok hastalığın seyrinde de olabilecek şikayetler. Ancak tabii bunun direkt glutene bağlanması, sizin kilonuzun nedeni glüten hassasiyetinizin nedeni, glüten halsizliğinizin nedeni glüten demek bir insana doğrudan bir etiket yapıştırmak demek ki bu gerçekten doğru değil. Zaten böyle problemleriniz varsa mutlaka bir iç hastalıklara ya da bir gastroenteroloji uzmanına başvurarak böyle bir hastalık var mı yok mu bunun klinik teşhisinin konulması gerekiyor. Bunun teşhisinde de kandan yaptığımız bazı testlerle ya da mide endoskopi testleriyle gastroenteroloji uzmanları tarafından biyopsiler alaraktan da gerçek teşhisi koyulabiliyor.
Ancak birçok yerde, çok moda yerlerde böyle kandan alınan, parmak ucundan alınan kanlarla çok tıbbi astarı olmayan, bilimsel astarı olmayan bazı yorumlar hastalara gelebiliyor ki sizde glüten hassasiyeti var, bundan sonra hiç glüten yemeyin gibi cümleler hastalara söylenebiliyor. O nedenle eğer bir test sizden isteniyorsa bu konuda mutlaka bu testi de bir araştırmak lazım. Devlet hastanelerinde yapılan, üniversite hastanelerinde yapılan testler gerçek testlerdir, bilimsel testlerdir. Bir güzellik merkezinde ya da herhangi bir merkezde size glüten hassasiyeti testi yapacağız diyerek çok yüksek meblağlarda paralar isteniyorsa o testleri gerçekten bir sorgulamanızı tavsiye ederim. Şimdi dedik ki glüten buğdayın içerisindeki, arpanın içerisindeki gliadin denilen proteine karşı oluşan bir reaksiyon, alerjik bir reaksiyon dedik. Ve bu insanlarda problemler yaratıyor. İşte çocuklarda büyüme, gelişme geriliği, ishal, erişkin yaşlarda çölyağa bağlı olmayan glüten hassasiyetinde halsizlik, yorgunluk, şişkinlik gibi problemler ortaya çıkabiliyor. Ama şunu hiç unutmayın, şişmanlığın, obezitenin nedeni glüten hassasiyeti, glüten intoleransı değildir. Kilonun nedeni glüten hiç değildir. Bunu lütfen bir kenara not etmenizi öneriyorum. Tabii mesela kilo problemi olan bir hastaya biz gluteni kesin dediğimizde, dolayısıyla bu hasta buğdaydan yapılmış hiçbir şey yemediği için, düşünün kısır yemiyor, bulgur yemiyor, pilav yemiyor, ekmek yemiyor. Dolayısıyla burada ciddi bir besin alımı azaltma yaptığı için dolayısıyla kilo verebilir. Ancak bu yiyecekleri 3-5 ay sonra tekrar yemeye başladığında sağlıklı beslenmeyi tam öğrenemediği için tekrar kilo artışı yaşaması da kaçınılmaz bir şekilde karşımıza çıkabilir. O nedenle hani bu teşhisler işte 5-6 ay yemiyorsun, 5-6 ay sonra vücut buna alışıyormuş, yavaş yavaş beslenmene koyabilirsin gibi cümleler de eğer bu gerçekten böyle bir teşhis varsa çok da doğru cümleler değildir. Yine glüten hassasiyeti yapılmış geniş çaplı bir araştırma var. Yaklaşık 200 bin kişi üzerine glutensiz beslenmiş bu insanlar, 200 bin kişi ve yaklaşık 15 yıl takip edilmiş ve bu hastalarda glutenli beslenenlere göre kalp damar hastalığı riskinin biraz daha yüksek olduğu ortaya çıkmış. Bu aslında sağlıklı insanlar, çölyak hastalığı teşhisi olmayan insanlar, bu 200 bin kişi daha sağlıklı yaşamak için glutensiz beslenmeyi kabul edip yaklaşık 15 yıl boyunca hiç glüten almadan beslenen bu 200 bin kişinin 15 yıl sonraki sonuçları kalp damar hastalığına yakalanma risklerinin glutenli beslenenlere göre daha yüksek olduğu ortaya çıkmış. Burada da aklımıza şu soru geliyor tabii. Hani glutenli yiyecekleri tamamen hayatımızdan çıkardığımızda sonuçta bunlar da doğadan bize sunulan, içerisinde makro besinler, mikro besinler olan bu Buğday olsun, arpa olsun, çavdar olsun çok kıymetli yiyecekler. Bunların da içerisindeki E vitaminleri, mikrobesinler, C vitaminleri, folik asitler, niasinler aslında hücrelerimizi ve damarlarımızı koruyabiliyor. O nedenle bunları elimizin tersiyle ittiğimizde ve çok uzun yıllar bu yiyecekleri hiç yemediğimizde bu beslenme eksikliği de bir noktada karşımıza gelebilir. Bu araştırmada da yine kalp damar hastalıklarına yakalanma riskinin arttığı gösterilmiş. O nedenle gerçekten bir besini hayatınızdan tamamen çıkaracaksanız bunun bilimsel tanısının tam konulduğundan emin olmak gerekiyor. Şimdi glutensiz beslenmeyi bu kadar biz ön planda tutuyoruz, moda akım haline getirdik. Sanki glüten yediğimiz zaman çarpılacakmışız gibi oluyor ya da çok büyük bir günah işlemişiz gibi hissediyoruz. Aman siz bunları hissetmeyin diyorum. Tabii öbür yandan baktığımızda glutenli yiyecekler ve glutensiz yiyecekler arasında ciddi bir maliyet farkı da var. Bugün bir ekmeği alıyorsunuz 5 liraya, glutensiz bir ekmeği alıyorsunuz 25 liraya. Neredeyse arada bir 5-6 kat fiyat farkı oluyor. O nedenle ben size videonun ilk başında da dikkat ederseniz şu cümleyi kurdum. Eğer glutensiz beslenmeye karar verdiğinizde bedeninize, kesenize ve gerçek çölyak hastalarına karşı bir haksızlık yapma durumunuz da ortaya çıkabilir. Çünkü siz glutensiz ürünleri çok fazla aldığınızda ve talep ettiğinizde dolayısıyla bu ürünlerin fiyatları yükselecektir ve gerçek hayat hastaların bu ürünlere ulaşma şansları daha az olacaktır. Çünkü piyasayı ister istemez yükselteceksiniz. O nedenle gerçekten bedenize, kesenize ve başka insanlara zarar vermek istemiyorsanız glüten hassasiyetinizin olup olmadığı, çölyak hastalığı olup olmadığı teşhisinizin bir hekim tarafından konulması gerçekten çok önemli. Diyelim ki gerçekten çölyak hastalığınız var. Peki bu durumda hangi tahılları, hangi bakliyatları yiyebilirsiniz, hangilerini yiyemezsiniz? İsterseniz bunları da sizlere bir özet geçelim burada. Glutensiz tahıllar ve bakliyatlar pirinç, soya, patates, kara buğday, maş fasulyesi, tef, kinoa, ararot, amarant, keten tohumu, chia tohumu, nohut, bezelye, mercimek, fasulye, barbunya ve soya fasulyesi gibi yiyeceklerde glüten bulunmaz. Bunları gerçek glüten hassasiyeti olanlar ya da çölyak hastalıklı olanlar kullanabilirler. Glutensiz unlara baktığımızda da Hindistan cevizi unu, badem unu, fındık unu, esmer pirinç unu, mısır unu, patates unu, kestane unu, keçi boynuzu unu, karabuğday unu ve pirinç ununu kullanabilir Gerçek glüten hassasiyeti olan dostlarımız. Bunun dışındaki buğdaydan yapılan, arpadan yapılan, çavdardan yapılan yiyeceklere karşı dikkatli olmak lazım. Her ne kadar yulafın içerisinde glüten olmasa da yulaf elde edilirken çapraz reaksiyon dediğimiz bu yulafın elde edildiği yerlerde buğdayla ya da çavdarla karşılaşma riski olabileceği için yulaftan da bir miktar glüten hassasiyeti insanlara geçebilir. Normalde yulafın içerisinde glüten yoktur. Onu rahatlıkla tüketilebilir ama üretim sırasında bu şekilde bir etkileşim olabiliyor. Ona da dikkat etmek gerekiyor. O nedenle sevgili dostlarım, her moda akımın arkasına saklanmamak gerekiyor. Her cümle size uygun olmayabilir. Modalara karşı dikkatli olalım. Bedenimize, kesemize, başka insanlara zarar vermek istemiyorsak gerçek bilimi, doğru bilimi hekimlerimiz tarafından onaylanmış teşhisler doğrultusunda hayatımızı yönlendirelim diyorum. Bugün bir glüten dosyasını açıverdik. Umarım faydalı olmuştur. YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Sizleri seviyoruz ve paylaşmalara hiç doyamıyoruz.